Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi biz hiç iyi değiliz. Grip olmuşuz, grip. Böylece 3-4 günden beri video da çekemiyoruz doğru dürüst. Öyle öyle işte. Yarına misafir gelecek. Akşamdan şu tarafta birimiz kek yapıyor, bu tarafta ben poğaça hamuru yoğuruyorum. Yetme mi hamur?
Yeter anne, yeter.
Sıcacık vallahi. Ben <laughs> video sen har har onu dinle. Azıcık durakladı istersen. Heh. Çırpıcı lazım nedir?
Şu an değil.
O bu. Arkadaşlar, ben hamuru yoğurdum. Çırpıcı çalışıyordu da kapattım videoyu. Şöyle ıspanaklarımı koyayım ben şu tarafta.
Anne, kare mi yapayım, yuvarlağı mı? Dikdörtgen mi yani?
Kare, şey, kare yap, kare. Yavaş.
Şunu alsana.
Dur. Ispanaklarımı yıkadım ben şöyle arkadaşlar. Belki 10 kere yıkamışımdır. 10 kere. Oo. Yaprak yaprak ayırdım ayırdım yıkadım. O kim bu?
Biri geldi.
Dışarıda.
Ha, ne düşündüm biliyor musun Handan? Bu diyorsun kafam gitti gari. Ispanağı niye doğruyorum ben diyorum, poğaça yapacaksın. <laughs> Poğaçanın içine bunu koyacaksın ya diyorum. Kafam düşündüm düşündüm bir de tövbe estağfurullah. Niye doğruyorum ben bunu diyorum kendi kendime.
<laughs>
Allah Allah. Bu grip insanın aklını da alıyor herhalde, ben öyle düşündüm gari. Sanki kafam çalışmıyor gibi oluyor. Bunu da börek yapacağım. Sabah erkendeki yaparım, fırına sürür. Yani çabucacık bir şey. Hem sıcak durur değil mi?
Hı hı.
Handan da brownie yapıyor. Ha, gündüz neredeydiniz derseniz gündüz misafirlerimize ulaşamadık yani. Şimdi ulaştık. Geleceklerinden emin olduk. Ondan sonra işe giriştik gari.
Malzemesi güzel oldu.
Güzel olmadı mı?
Güzel oldu.
Olur olur o. Güzel olur. Ben bundan aynı tariften birinde yaptım Handan mı?
Hı.
Güzel oluyor yani. İyi oluyor. Kızdırıp da mı koyacaksın?
Isıtmayayım mı?
Yok öylece koy. Kekler ısınmaz, fırın ısıtmazlarmış kekleri. Kekleri. Ben çok yüksek derece koyma.
180'de.
150'ye koy. Bunu da gül böreği yapacaksın arkadaşlar. Söyledim mi bilmem. Söyledim mi anne?
Börek dedin de gül böreği demedin herhalde.
<laughs> Ha, gül böreği yapacağız. Poğaça yapacağız. Brownie. Lahana sarmamız var. Ondan sonra cama. Ne var başka?
Gül böreği bir de şey börülce salatası.
Ha. Börülce salatası var.
Baştan beri şu kalın yerlerini ayırdım, unuttum inan. Dün yattım, bugün yattım akşama kadar. Şey diyor, Gönül var ya, Kız Ayşe diyor, o yaptığınız işleri hep yiyorsunuz mu diyor.
Hı.
Dedim, ne edeceğiz dedim, hele yemesek zaten niye yapalım?
Yemediğimiz şeyi niye yapar?
He.
İzliyor mu bizi?
He. Ondan sonra hani kilo almak daha normalsiniz diyor.
Aa, can boğazdan gelir.
Hiç. Sen bulaşık şunu da durulandır. Bunu ben biraz tuz serpiştireyim. Şöyle kalınlaştırayım ondan. Aman be. Kösülsün biraz. Vallahi gerçekten ne dediğimi de bilmiyorum galiba ben. İnan ki ne dediğimi bilmiyorum. Şeyin lorun pek tuzu yok. Yıkamayacağım bunu zaten. Şey olsun biraz yatırsın. He. Şöyle kendisi yatırsın. Bunu sabah yapacağım. Poğaça yaparken de böyle hızlandırılmış bir şekilde yaparım arkadaşlar. Anladım, poğaçaları boş yapan kadar.
Birazını boş yapak, birazını dolu yapak anne.
Lor mu koyuyor?
Hı.
Olur. Sen işi baharatlayan mı dedin içine? Nasıl dedin?
İşte biraz pul biberi koyarım.
Hı. Tamam işte.
Yani öyle.
Olmazsa maydanoz doğrayayım ki dedim de.
Olabilir.
Biraz da maydanozu yaparız. Bu böyle burada dursun. Şunu da yarın ben soğanlı muanlı şu ekşili kavururum. Pek güzel olur.
Oy. Bir tane maydanoz. Gel bakalım maydanoz, maydanoz. Güzel dolu. Poğaçanın içinde biraz şey doğruyorsun arkadaşlar, maydanoz. Tekrardan görüşürüz. Şöyle maydanozumu da doğradım. Şu da lorumuz arkadaşlar. Sen bu tohumu kaynattın mı, içtin mi?
Onu tek tek demliyor.
Nasıl tek tek?
Yani bir tatlı kaşığı.
He. Hayır.
Kaynatıyor suyu.
He. He.
Suyu kaynattıktan sonra içine bir tatlı kaşığı atıyor.
Hı.
10 dakika falan demleniyor. Ondan sonra içiyor.
Onu demedim. Mesela bir kere kaynatıp bir iki gün içebiliyor mu? Tek içip içiyor.
Yok. Tek içmiyor.
He. Biz de diyetteyiz arkadaşlar ama. Biraz da zaten bunun tuzu yok. Lordu tuz.
Diyette ama neler yapıyor.
Ama misafirlere yapmak zorundayız. Yemek zorundayız biraz. Yapacak bir şey yok. Değil mi arkadaşlar? Bundan sonra da Ramazan geliyor gari canlarım. Gidemeyiz bir yerlere. Hani Ramazan'da bir de gari gitmeyiz de herhalde gelmeyiz de, değil mi Handan?
Nerede gidecek yok ama artık.
Ha, yakın dip komşulara hemen gider geliriz de. Ama uzak uzak arkadaşlara gitmeyiz gari. Ne edeceğim arkadaşlar işte. Hayat. Birbirine gelip gitmeyeceksin. Nereye gideceksin? Ben seviyorum misafiri. Misafirler gitmesin de severim. Gelmesin. Gelmeden de isterim her zaman. Her zaman severim misafiri. Başımın üstünde yeri var herkesin. Geçen ben tarlada hani şey yaptım ya Handan.
Ne?
Koyunlara burada kırık ekmekler vardı. Doğradım ya.
Hı.
Video çektim. Orada dedim boş geçmedi. Birisi de yazmış şey demiş. İyi ki demiş sayende ekmek doğraması öğrendik demiş. Ben ekmek doğraması öğrendim diye mi konuştum? Ekmekler ziyan olmasın, zebil olmasın, ekmek doğrayabilirim, koyunlara doğruyoruz dedi. O da öyle yazmış birine.
Bir şey demek istemiyorum ya. Biz herkesin her şeyini izlerken bir şey söylemiyor.
Ne diyecek? <laughs> Hey, kimseye karışmıyoruz ki biz. Vallahi. Biz ne yapıyoruz günlük hayatımızı onu paylaşıyoruz. Gittiği yere kadar inşallah. Maşallah şuradan şöyle oldu. Aha, bunlar gözükmüyor. Doğru. Ha. Şurada bak yatışlı ıspanak görüyor musun anda? Maşallah. Ellerine sağlık.
Şimdi şimdi bir anne ıspanak yaymasını öğretiyorum derler.
Ha. <laughs> Desin vallahi hiç umurumda bile değil. İyi ki sayende ıspanak yayalamasını öğrendik diye şimdi. Desin hiç umurumda bile değil vallahi. Kim ne demiş, kim ne etmiş. Ya.
Sıcak anne.
Sıcak bu sen hiç elim ayağım yanmıyor mu?
<laughs>
Ya kış mı bu?
Ya şimdi sıcak suda ben mayışıyorum biraz.
E hayır mayış da hadi soğuk olsa hemen derim ben. Sıcakta şey ben geçen bir açtım elim cartlak yandı vallahi. Neyse bak şu da burada iyi böyle masa gibi bana göre hani. Heh. Her şeyi brownie fırına sürdük canlarım. Ondan sonra cama brownie fırında. Ispanağı doğradık sabah hazır börek. Aa, poğaçanın içine hazırladım. Şimdi neyi ıslatacağını da handan börülce.
Aynen.
Börülcemizi de ıslatan sabah her şey hazır olsun.
Çıkarayım mı?
Ha? Çıkart dolapta değil mi o?
Bilmiyorum vallahi sen nereye koyduysan orada.
Dur hemen 2 dakikada çıkartayım gel. Video uzun olmasın diye hani. Öyle. Çok şey etmiyorum da. Şunu ıslatıvereyim kız. Şunu. Dur. He. Bu yazın kendi börülceler. Çok yapmayayım değil mi anne? Gel.
Yo yo, az olsun tadımlık olsun.
Aha. İyi mi böyle? Bu şişer bu.
Tam yeter, bir sürü olur anne o.
Ha, bu da belki tomruk falan yaparız. Tomruk'dan yaparız arkadaşlar. Yine bağ bahçe ekeriz. Köylü insanız. Bu ekmeden biçmeden duramıyoruz biz. Babam diyor şimdi geçen diyor ben pazarda soğan tohumu alam da dedi ki maaşı oraya diyor. Dedim ben de dur bakalım daha. Onlar değil. Yazın kendi börülcelerimi. Daha çoktu bunlar anladı. Toplayamadık. Domuzlar geldi sonradan sonradan. Öyle işte.
Şöyle dursun o ıslansın. Şöyle bir boyumuz da bu tarafta. <laughs> Ondan da şey yapıyor. Ne onun adı? Brownie. Yaptı, bulaşıklarımızı topluyor. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Canlarım, hepinize akşamdan poğaçamızı, şunumuzu, bunumuzu yaptık. Kekimizi. Sabah da börekler kaldı. Şöyle sabah oldu. Saat 9. Gül böreği yapıyorum. Bugün cuma. Hayırlı nurlu cumalar olsun hepinize. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Şöyle. Ispanaklı, lorlu. Lor peynir işte, biz lor diyoruz ya. Şöyle. İkiye böldüm, kocaman geldi. Hepsi de böyle çevire çevire yok bunu. Herkes işine gücüne daldı evde. Mehtap işine gitti. Handan da evleri toparlıyor. Öyle işte. Ben böyle ediyorum ama. Heh. Şöyle çevireyim ya. Oh. Bu grip de nasıl gripmiş anlamadım. İnadına inadına yapıyor, kaldırıyor insanı. Yarın bir gün dedik Ramazan geliyor. Bugün çağırmayacağız, yarın çağırmayacağız. Misafirleri ne edeceğiz dedik. Bir de Ramazan gelmeden bir çağırayım.
Çok olmuş iki yufka. Bir iki yufka bölüştüreyim de. Tezgahın üstü dar geliyor. En güzeli tepsi. Rahat geldi. Pişmiş. Şöyle. Poğaçalam şunları pişirdim arkadaşlar. Bir tepsisini. Bir tepsisini de sürdüm. Az iyi olmuş. Az da gelmesem yanmak üzere. Şöyle akşamdan geç yoğurdum ya. Biraz baktım yer hamurunu alsın diye. Şöyle de saatimiz 4 canlarım.